Merhaba, bugün sizleri Bursa'nın saklı güzelliklerinden biri olan Gölyazı'ya götürüyorum. Ulubat Gölü'nün kıyısında yer alan bu küçük ada köy tarihiyle ve doğal manzaralarıyla adeta büyüleyici bir atmosfere sahip. Gölyazı renkli taş evleri, göl kıyısına sıralanan balıkçı tekneleri ve daracık sokaklarıyla zamanda yolculuk yapıyormuş hissi veriyor. Burada dolaşırken bir yandan geçmişin izlerini görürken bir yandan da doğanın eşsiz huzurunu içinizde hissediyorsunuz. Köyün en etkileyici anlarından biri ise gün batımı gölün üzerine yansıyan kızıllık gökyüzüyle birleşirken adeta tabloya dönüşüyor. O anlarda zaman duruyor gibi. Sadece doğanın büyüsüne kapılıyorsunuz. Gölyazı sadece manzaralarıyla değil, samimi insanların, köy hayatının sıcaklığı ve gölde salınan sandallarıyla kalbinizi ısıtıyor. Kısacası burası hem ruhunuza huzur veren hem de sizi bambaşka diyarlara götüren eşsiz bir yer. Ben de Gölyazı'nın her köşesini sizler için kaydettim. Şimdi gelin birlikte Bursa'nın bu güzel masalsı köyünü keşfe çıkalım. Bursa'da gezilecek yerler arıyorsanız Gölyazı mutlaka listenize ekleyin. Ben çok beğendim. Bugün gezmek istedim. Merak ettiğim için Gölyazı'ya geldim. Ve çok memnun kaldım. İnsanları gerçekten de çok sıcakkanlı, sokakları daracık, küçük bir yer ama çok tatlı bir yer.
Şimdi de gidip şu